Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün bu pembeli grili çiçekli yazmamla size güzel, kolay bir oya modeli göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim videolardan anında haber alabilirsiniz. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. E, videolarda altyazı çıkabiliyor. E, telefondan izliyorsanız şurada e, sağ üst köşede C C yazan bir yer var. Oraya tıklayıp altyazıyı kapatabilirsiniz arkadaşlar. E, görüntü kalitesi yine düşükse onu da ayarlardan bin seksene getirebilirsiniz. Çünkü ben e, en yüksek kalitede videolar çekmeye özen gösteriyorum. Eğer internetinizde bir sıkıntı falan varsa videolar size en düşük kaliteden gösterilecektir. Evet, bu bilgilendirme bütün videolarım ve izlediğiniz bütün videolar için geçerlidir. Ee, şimdi öncelikle yazmamı görüyorsunuz. Gri bir zemin üzerine pembe gri çiçekleri var. Yeşil yaprakları var. Yeşil yaprakları olan e, yazmaları genelde yeşille tığlıyorum ben. Şöyle göstereyim. Kendi rengiyle de tığlanabilir ama ben yeşille tığlamayı tercih ediyorum. E, yazmam bu arada Cenk marka. Onu da şöyle göstereyim. E, hemen iplerimin renklerini söylemek istiyorum. E, buna yazmamışım. dört yüz otuz dört Altın Başak. Bu da Kaplan üç yüz altı. Yine bu da Altın Başak yüz on dokuz. Tığ olarak yirmi bir numara tığ tercih ediyorum. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamam iki zincirle. YouTube'un arama çubu-, çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına bunu nasıl yaptığıma dair detaylı çektiğim bir videonun linkini de bırakacağım. Oradan da, e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar yazmaya ve iplere dair. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Oyamızın çimen kısmını yaparak başlayacağız. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan giriyorum, kapatıyorum. iki zincir çekip sıradaki tığ battıya kapattım.
iki zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çekip sıradaki tığ battıya kapattım. Bu çimeni biliyorsunuzdur. Bir sürü oyamızda kullandık. Kullanmaya da devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha yapacağım. Başlangıçta bir tane bile yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben böyle üç tane yaptım şimdi. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlıyorum. Öteki tığ battısının, bakın tığ battısından giriyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Tığ battının içine giriyorum şimdi. İkinci, bir defa doladım. Üçüncü, bir defa doladım. Tığ battıya batıyorum yine bakın. Dördüncü. Dört tane trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Çevirdim şöyle. İlk trabzan tepesine yedi zincirimi kapatıyorum. Evet. iki zincir çekip ön yüzü çevirdim. Şimdi bu iki zinciri birinci trabzanım sayıyorum. Doladım tığıma. İkinci trabzanımı yaptım. Doladım tığıma. Üçüncü trabzan. Dördüncü ve beşinci trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir doladım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir doladım. Şimdi beş tane trabzan yapacağız. Birinciyi yaptım. Doladım tığıma. İkinciyi yaptım. üç, dört, beşinci de iki zincir çekip yuvama kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısına kapatıyorum.
Bir tane de çimen yapayım. bir, iki zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. İkili bir trabzan, dört zincir, aradan girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battısına kapattım. Yani böyle çimen yapmaya devam ediyoruz. Çiçeğimizin kurulacağı zeminde bakın böyle. Birkaç tane yapıp geliyorum. Evet, bakın arkadaşlar. bir, iki, üç tane ara verdim. Zemin kısım böyle olacak. Şimdi buraya çiçekler yapacağız. Böyle. Çok minik çiçekler yapacağım için çok az ara verdim. üçten daha az ara vermeyin bence. E, dört tane de yapabilirsiniz. Ben şimdilik üç tane yaptım. Bir de üstünün çiçeklerini yapınca nasıl görünecek ona bakalım. Çok kolay bir üst kısım yapacağım. Hemen şöyle renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Buradan ilk yuvamıza yazmamızın ön yüzünden doğru girişimizi yapıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş zinciri aynı yere kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir yine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üçüncü defa beş zincirimi aynı yere kapatıyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere ikinci kez girdim, kapattım. beş zincir, aynı yere üçüncü kez girdim ve kapattım. Hemen sıradaki yuvaya geçiyorum bir sık iğnesiyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyoruz. Evet, bakın böyle oluyor. Hemen şuraya bir tane de gri yapacağım. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum.
İlk yuvamdan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere ikinci kez girdim, kapattım. beş zincir, aynı yere üçüncü kez girdim, kapattım. Ortaya geçtim bir sık iğnesiyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. İkinci kez beş zincirimi kapattım. beş zincir kapattım. Zincirlerimizi olabildiğince sıkı çekelim. Hatta üşenmezseniz ipinizi gerdirerek yaparsanız bu kısmı çok daha güzel olacaktır. Ben ipimi gerdirmeden yapıyorum. Ama ipi gerdirip yaptığınızda ütülenmiş gibi elinizden çıkacaktır. Evet, ben şimdi diğerlerini de kamera arkasında yapıp ütüleyip size öyle göstereceğim. Şimdi yaptıklarımız elimizden çıktığı gibi tamamlayıp geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, çıtı pıtı bir model oldu. Dediğim gibi ben üç tane ara verdim ve üç tane de ideal oldu diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bence güzeldi. Ben severek yaptım. Tavsiye de ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.